Evet, selam arkadaşlar. Bu videomuzda bazı iş modellerinin gelir grafiklerini sizlere aktarıyor olacağım. Gördüğünüz gelir grafiği abonelik bazlı iş modellerinin gelir grafiklerinden olduğunu söyleyebilirim. Ağırlıklı olarak abonelik bazlı iş modelleri bu şekilde bir eğriye sahip. Burada yeni kullanıcı sayısı yazılımı bırakan sayısından fazlaysa böyle bir yukarıya doğru ivme görüyoruz. Eğer yazılımı bırakanların sayısı yeni kullanıcı sayısından fazlaysa buradaki eğri tabii ki düze doğru gidiyor veya aşağıya iniyor. Bu çok fazla rastlaşılan bir durum değil ama tabii ki yazılım firmaları veya işte bu abonelik bazlı platformlar, içerik platformları da bu tarz grafiklerle karşılaşabilir. Ama dediğim gibi ağırlıklı olarak böyle bir grafik yazılım firmalarının grafiğidir. Abonelik bazlı iş modellerinin grafiğidir. Bir sonraki grafik daha çok e-ticaret sitelerinin karşılaştığı grafiklerden. Neden? Çünkü e-ticaret sitelerinde sezonsallık var. E-ticaret siteleri sürekli aynı şekilde büyümüyorlar. E-ticaret sitelerinin ürün çeşitlilikleri farklı. E-ticaret sitelerinde sezonlara göre satışlar farklılaşabiliyor. Yılbaşında Black Friday döneminde çok daha fazla satış gerçekleşebiliyor. Yazın satışlar azalabiliyor. Bu yüzden e-ticaret işinde olanlar bu tarz grafiklere aşinadır. Orada ciro veya yıldan yıla büyüme eşit seviyede olmaz genelde. Çeşitli kırılımlar mevcuttur.